Merhaba sevgili gençler. King Yayınları T Y T Soru Bankası birinci dereceden eşitsizliklerin Ö S Y M tarzı soruları son testindeyiz daha doğrusu. Şimdi buradaki soruları dikkatlice dinleyin. Şimdi demiş ki A B C gerçel sayılar için sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi canlar, ifadeye baktığımız zaman A çarpı B küçüktür B çarpı C ifadesi var. Bu sıfırdan küçük gelecek bunlar. Hatta şöyle ayrı ayrı yazalım. Yani A çarpı B sıfırdan küçük, B çarpı C sıfırdan küçük olacak. Aynı zamanda A artı C ifadesini de sıfırdan büyük vermiş. Şimdi burada kritik olan kısım B sayısı. A ile C'yi topladığımızda pozitif oluyorsa ve çarpımları bunların negatifse B'ye negatif sayı desek A ile C değerimiz ne gelir bu durumda? Pozitif değer gelir ve toplamlarından herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Peki bunların kendi arasındaki sıralamasını nasıl yapacağız? Yani bu durumda B en küçük gelecek ama A ile C'yi nasıl mukayese edeceğiz? Onu da şöyle yapın. A çarpı B küçüktür B çarpı C ise her iki tarafı B'ye bölelim. Şimdi B negatif bir sayı olduğu için B'ler gidecek ama işaret yön değiştirecek. Çünkü negatif sayıya böldünüz. Bu durumda A C'den büyüktür, C de B'den büyüktür. Küçükten büyüğe doğru sıraladığı için B, C, A ile cevabımız E seçeneği gelecektir. İkinci soruda sarı, mavi ve kırmızı renkli üç boya kaleminin boyları ölçüldüğünde mavinin kırmızıdan kısa, sarıya eşit olduğu gözlemleniyor. Yani mavi eşittir sarı diyeceğim, küçüktür kırmızı. Bu kalemler bir süre kullanılıp tekrar ölçüldüğünde mavinin sarıdan e, kısa ve kırmızıya eşit olduğu gözlemleniyor. O zaman mavi eşittir kırmızı küçüktür ne diyeceğim sarı. Sarı, mavi ve kırmızı kalemlerin kullanıldığı kısımlarının uzunlukları nasıl olur demiş. Şimdi birincisi burada en çok kullanılan, yani en uzun kırmızı iken kırmızı en küçüğe düştüğüne göre bizim kırmızımız en çok kullanılan olmuş. Sonracığıma sarıya geldiğimizde sarı da önce kırmızıdan küçükken sonra büyüğe dönmüş. Yani en az kullanılan rengimiz ne olacak? Sarı. Mavi de bu ikisinin arasında olacak. O zaman kırmızı büyük, mavi büyük, sarıyla cevabımız A seçeneği gelecektir.
Aynı mağazada çalışan Anıl ve Bartu'nun T L cinsinden aylık maaşları sırasıyla A ve B, çalışanların maaşlarını artırmak isteyen mağaza müdürü Anıl ve Bartu'ya aşağıdaki seçenekleri sunuyor. Anıl kendine göre daha avantajlı olan birinci seçeneği, Bartu ise kendine göre daha avantajlı olan ikinci seçeneği tercih ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi canlar ben şöyle Anıl ve Bartu diye iki kısma ayıracağım. Anıl, Bartu. Birinci seçenek diyor ki A artı beş bin. Şuna B diyecektim. Buna da diyor ki B artı beş bin. İkinci seçenekte beşte birini ve beşte birini veriyor. Şimdi bunları neden yazdım? Çünkü Anıl kendine göre daha avantajlı olan birinci seçeneği seçiyorsa bu ne anlama gelir? A bölü beşin beş binden ne olduğu anlamına gelir? Küçük olduğu anlamına gelir. Ki onu seçmiş. Bu durumda her tarafı beş ile çarparsak beşler gider, A küçüktür yirmi beş bin olacaktır. Devamında Bartu ise kendine göre daha avantajlı olan ikinci seçeneği seçmiş. Bu da ne anlama gelir? B bölü beş büyüktür neyden? Yani birinci seçenekten, yani beş binden. Yani buraya beş bin yazmamın sebebi bu. Bunları hani sıfır sıfır da koyabiliriz aslında. Ben bunları direkt beş bin olarak ifadelendirdim. Buraya da beş bin olarak yazdım gençler. Kafanız karışmasın. Seçeneği seçtiğine göre ondan daha karlı olacak. O zaman bu da B büyüktür yirmi beş bin gelecek. Bu durumda A küçük yirmi beş binden yirmi beş bin küçük şey A küçüktür yirmi beş binden yirmi beş bin küçük B olacak. Bunu sağlayan seçeneğimiz de gördüğünüz gibi A seçeneği. Dördüncü soruda içlerinde eşit miktarda su bulunan A B C kovalarına sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Bu işlemler sırasında kovalardan su taşmadığına göre son durumda A B C kovalarında bulunan su miktarları. Şimdi burada eşit miktarda dediği için ve yarısının yarısına, yarısının yarısına, yani ben x'li değerlerle uğraşmak istemediğim için hepsine ilk etapta yirmi dört x diyeceğim. Siz farklı bir değer vererek de, yani o rasyonel sayılarla uğraşarak da aynı sonuca ulaşırsınız. Hiçbir farkı yok. Şimdi A kovasındaki suyun yarısını B'ye aktaralım. yirmi dört x'in yarısı on iki x. Burada azalacak, burada artacak. Dolayısıyla burada on iki x, burada otuz altı x kalacak. Sonra B'nin yarısını C'ye aktaracağım. Yani on sekiz x'i, yani on sekiz x'i çıkaracağım. Burada on sekiz x kaldı. Burayı topladığımızda kırk iki x oldu. Sonra C kovasındaki suyun yarısını yirmi bir x'i A kovasına atıyorum. Bundan da yirmi bir x'i çıkarıyorum. yirmi bir x, otuz üç x. Dolayısıyla A B C kovalarında bulunan su en küçük B, sonra C, B, C ve ne gelecek? A seçeneği gelecektir. Şimdi geldik. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Öncelikle A kare her zaman için pozitif bir sayıdır. Yani A kare pozitif olduğu için her zaman için ve bu değerlerde küçük olduğu için ondan, ee, dolayısıyla bu pozitifse bu sayılarda ne olacak? Pozitif sayılar olacak. O zaman A eksi B sıfırdan büyük ise A sayısı büyüktür ne olacak? B olacak. Devamında biz A kare küçüktür A çarpı B yazabiliriz. Yani A kare bundan küçük. Her tarafı A'ya böldüğümüzde ne gelir? A küçük B gelir. Şimdi gençler A B'den büyük mü küçük mü? Demek ki burada bir sıkıntı var. Hı. Ne sıkıntısı var? Demek ki ben A'yı negatif bir sayı kabul etmeliyim ki neden? Negatif sayıya böldüğümüzde işaret yön değiştirsin ve A büyük B gelsin. A sayısı negatifse eğer B sayısı da ne olacaktır bu durumda? Yani bu negatifse o zaman bu sayıda ne olacak? Negatif olacak. Yani B küçük A küçük sıfırla cevabımız E seçeneği gelecek. Yani iki tane denklem geldi. A büyük B'den sonra A küçük B'den. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Eşitlik olsaydı mümkündü. O yüzden burada demek ki dedim böldüğüm A değeri negatif ki yön değiştirsin. Altıncı soruda İstanbul'da bulunan iki meteoroloji istasyonundan biri olan A istasyonunda hava sıcaklığının değeri en fazla üç hatayla, B istasyonunda ise en fazla beş derece hatayla tahmin ediliyor. Örneğin hava sıcaklığının on iki derece olacağı bir gün için A istasyonunun tahmini en az on iki, en fazla on sekiz. Ne yapmış? üç ekleyip üç çıkarmış. A istasyonunun yirmi üç derece ve B istasyonunun yirmi yedi derece olarak tahmin ettiği bir günün hava sıcaklığını alabileceği en büyük ve en küçük değer toplamı. Şimdi öncelikle A için yapalım. üç çıkardım yirmi, üç ekledim yirmi altı. B için yaptığımızda yirmi iki ya da ne gelecek? otuz iki. Yani beş derece hatayla ekleyip çıkardım. Böyle denklemler bulduğumuzda ne yapacağız? Küçüğün büyüğünü alacağız. Büyüğün de küçüğünü alacağız. Dolayısıyla en küçük yirmi iki, en büyük yirmi altı, topladığımda cevap kırk sekiz gelecektir.
Bir cumartesi akşamı farklı dijital kanallarda yayınlanan üç filmle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A filmi B filminden yarım saat önce yayına girmiş ve B filminden bir saat önce sona ermiştir. C filmi B filminden bir saat sonra yayına girmiş ve B filminden yarım saat sonra sona ermiş. Buna göre süreleri hangisidir demiş. Şimdi gençler şöyle düşünelim. Ben buraya A diyeceğim, B diyeceğim, C diyeceğim. A B'den yarım saat önce başlıyor ve bir saat önce bitiyor. Yani B'den aslında otuz dakika daha kısadır. Yani ben buna B dersem buraya B eksi ne diyeceğim? otuz. Devam ediyorum. C B'den bir saat sonra başlayıp otuz dakika sonra bitmiş. Yani B'den otuz dakika ne olacak? Kısa olacaktır. İşte bu kelimelerin anlamlarını iyice anlamamız gerek. Yani bir daha tekrar edeceğim. A B'den yarım saat önce başlayıp bir saat önce bitmişse B'den otuz dakika kısa gelmeli. Devamında diyorum ki C B filminden bir saat sonra başlayıp otuz dakika sonra bitmişse yani B'den otuz dakika daha kısadır. Bu durumda canlar A ile C değerimiz eşit ve B'den küçüktür. Yani cevabımız D seçeneğidir. Bir asansör içine binen kişilerin ağırlıkları toplamı taşıma kapasitesini aştığında uyarı ışığı veriyor. Boş olan bu asansöre ağırlıkları ortalaması altmış kilo olan beş kişi bindiğinde uyarı ışığı yanmazken ağırlıkları seksen kilo olan dört kişi bindiğinde yanıyor. Buna göre bu asansörün kilogram türünden taşıma kapasitesi olabilir. Öncelikle canlar altmış kişi, altmış kilo beş kişi var. Yanmıyor lambamız ama seksen kilo olan dört kişi bindiğinde evet. O zaman bu değer üç yüz olabilir. Bir sıkıntı yok. Çünkü yanmamış. Küçüktür üç yüz yirmi. Bu aralıkta <clears throat> olan değerlerimiz üç yüz olmaz. Yok, üç yüz olur. üç yüz on olur. üç yüz yirmi olmaz. O yüzden cevabımız bir ve iki gelecektir. Dokuzuncu soru. Ne demiş? Bir e, G S M şirketi müşterilerine sınırsız konuşma ve mesajlaşmak hizmeti içeren sabit ücretli bir tarife paketi sunuyor. Bu tarife paketinin sabit ücreti kapsamı dışındaki her bir gigabaytlık internet kullanımı için beş T L ekstra ücret faturaya yansıtılıyor.
Bu tarife paketini kullanan Ali'nin fatura için ayırdığı bütçe yüz elli T L. Ali paket kapsamı dışında on gigabayt internet kullandığında bütçesini aşarken beş gigabayt kullandığında bütçesini aşmıyor. Buna göre G S M şirketinin sunduğu tarife paketinin T L cinsinden ücreti olabilir diye sormuş. Şimdi biz fiyatını bilmediğimiz için bu fiyatına biz bunun X diyelim. Bu durumda X artı diyeceğiz. Her internet kullanımı için beş T L ekstradan ücret geliyorsa her bir gigabaytta o zaman on çarpı beşten şöyle yazalım. X artı elli ne olacak bu durumda? Büyüktür yüz elli olacak. Aşıyor. Attık karşıya, X büyüktür ne gelecek? yüz gelecek. Sonracığıma X artı beş gigabayt yani beş kere beşten yirmi beş ödediğinde bir sıkıntı oluşmuyorsa küçük eşit yüz elli diyeceğiz. Bunu da bu tarafa attığımızda x küçük eşit yüz yirmi beş gelecek. Yani yüz küçük x küçük eşit yüz yirmi beş. Bu durumda neyi verebilir bu aralıkta? yüz onu verebilir ve yüz yirmi beşi verebilir. Yani cevabımız iki ve üçtür. Bir kafeye giden Ahmet ve Büşra'ya fiyat listesinin sırasıyla ucuzdan pahalıya doğru yazalım. Artacak şekilde düzenlediği aşağıda görselin menüsü sunulmuş. Görüşme süresince üç tane su, iki tane çay, iki tane de kahve içildiğine göre ödeyecekleri hesap hangisi olabilir demiş. Şimdi öncelikle biz burada suyu yazmak istesek on küçüktür su küçüktür yirmi. Peki kaç tane su içiyor? üç tane. O zaman üç ile çarpalım. otuz küçük üç su küçüktür altmış. Bu burada kalsın. Peki biz burada kahvenin aralığını nasıl yazarız? yirmi küçük y küçük otuz beş. Bundan da iki tane içtiklerine göre iki ile genişletelim. kırk küçük iki y küçük ne gelecek? yetmiş. Şu iki denklemi taraf tarafa toplarsam yetmiş küçük üç su artı, buna da K diyelim isterseniz, iki kahve, o da küçüktür. Ne gelecek? yüz otuz. Ve beraberinde iki tane de çay. Çayın fiyatı zaten belli. yirmi ekleyeceğiz yani her tarafa. doksan küçüktür üç su artı iki kahve artı yirmi, o da küçüktür yüz elli. Bu durumda hangisi olabilir canlar? doksan ile yüz elli arasında yüz yirmi değerini alabilir. on birinci soruda bir baz istasyona bağlı cep telefonu ekranında istasyona olan uzaklığına göre aşağıdaki görsellerden biri görülmekte. Bu baz istasyona bağlı cep telefonu ekranındaki görsel istasyonun bulunduğu yerden itibaren her beş yüz metre uzaklaştığında bir çizgi azalmakta.
Bu cep telefonu bulunduğu yerden baz istasyonuna üç yüz metre yaklaştırdığında görsel bir, dört yüz metre uzaklaştığında görsel iki olmakta. Buna göre cep telefonunun bulunduğu yerin metre cinsinden baz istasyonuna olan uzaklığını ifade eden en geniş aralık. Şimdi benim anladığım şu, burada hani telefon diyelim biz buna. üç yüz metre ben yaklaştığımda fullemişim canlar. Bakın full olmuş şekil bir. dört yüz metre uzaklaştığımda ise ne olmuş? Bir diş çekmiş. Yani sadece bu çekmiş. Şimdi ben her uzaklaştığımda beş yüz ne oluyordu? Benim azalmam oluyordu. O zaman benim sınırım iki tane gittiği için beş yüz artı beş yüzden kaç gelecek burası? bin metre gelecek. O zaman ben bin metreden dört yüz metreyi çıkarırsam üst sınırım o. Ne gelecek? altı yüz metre gelecek. Peki üç yüz metrede ne yapmışım? Yakınlaşmışım. O zaman beş yüz artı üç yüzden burası ne olacak? sekiz yüz. Yani benim aralığım altı yüz ile sekiz yüz metre olabilir. Yani cevabımız C seçeneği gelecektir. Burada basit, e, eşitsizlikler konusuyla ilgili Ö S Y M tipi sorularını da bitirdik. Bir sonraki konumuz olan mutlak değer konusunda görüşmek üzere. Güle güle.